Merhaba, bu videoda sizlere SprutCAM Robot'ta heykeli e, tıraşlamayı göstereceğiz. Öncelikle bir heykelimizin detaylarını bir inceleyelim. Gördüğünüz gibi birebir insan figürü. Kravatı var, gömlek yakası, burnu, kulağı, göz hattının çukurları, saçlarının detayları, her şeyi SprutCAM'de işleyebiliriz. Öncelikle Machining kısmından Waterline oluşturuyoruz. Birinci aşamada kaba, daha sonra ikinci aşamada finish atıyoruz waterline'ı. En sonunda rotary machining deyip döndürerek işleyeceğiz. Bu aşamaları zaten eğitim, eğitimlerimizde anlatıyoruz. O yüzden yüzeysel geçiyoruz. Parametrelerimizi girmişiz. Buradaki parametrelerimizi de kısa kısa gösteriyorum. Daha sonra buradaki detaylarımızı gösteriyorum. Eğitimlerde bunların ne işe yaradığını zaten detaylıca anlatıyoruz sizlere. Sadece birkaç aşamadan bu işlemleri yapabildiğinizi görmeniz için gösteriyorum bu slaytları. Evet. OK diyorsunuz. İşlem bitti. Tekrar Waterline ikiye geliyoruz. Yine burada parametrelerimiz var. Bu parametreleri de hızlı hızlı geçelim. Eğitimlerde bunlardan bahsediyoruz. OK dedik. Sonda Rotary Machining kısmında işte takım seçiyoruz bir tane. Giriş çıkış değerlerimiz. Stratejilerimizi seçiyoruz. Nasıl işleyeceğine dair. En son OK diyoruz ve buraya gelip run deyip hesaplatıyoruz. Şu an takım yolunu oluşturuyor. Modelimize göre. Bu işlem bilgisayarınızın performansıyla alakalıdır. Yani bilgisayarınız e, bir iş istasyonuysa çok hızlı tepki verebilir program. Bakın ilk aşamayı check ettik. Yeşil işaret olacak her zaman. Programda hata olmamasını onaylamak için bu yeşil işaretini görmeniz gerekiyor. Model gerçekten zor bir model. O yüzden biraz süre uzun sürebiliyor.
Biz de parçayı, evet, gördüğünüz gibi takım yolları gözükmeye başladı. Parçayı incelediğimizde bakın yandan bakıyorum. Arkadan bakıyorum. Son olarak da Rotary Machining ile Run diyoruz. Evet. Son olarak da Rotary Machining hesaplattığımızda modelimiz hazır oluyor. Daha sonra bunu simülasyonuyla nasıl işlediğini göreceğiz. Evet, simülasyon kısmına geçebiliriz. Evet. Şöyle çevirelim, şu açıdan bakalım. Play'e bastığımızda işlemeye başlıyor parçamızı. Bu aşamada waterline yapıp kaba hatlarını oluşturuyoruz. İstersek biraz hızlandıralım. Bakın yavaş yavaş geometrimiz çıkmaya başladı. Arkadan da waterline yapıyoruz, Arka efekti çıkartmamız için.
Evet, şimdi rotary machining ile döndürerek hassas yüzeyleri çıkartıyoruz. İstersek robotu hide edebiliriz. Sadece takım yolunun geçmesini görebiliriz. Dilerseniz buradan takımı tekrar gösterip işlemesini görebilirsiniz. Evet, sizler de bu tarz çalışmalarınız varsa SprutCAM'le, SprutCAM robot modülü ile parçanızı hatasız ve hızlı bir şekilde işleyebilirsiniz.